Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili terazilerin e, terazi burcu için kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için gerçekten hepinize güzel yüreğinizden, güzel kalbinizden dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar, desteklerinizden dolayı. Evet sevgili teraziler, şimdi şöyle göstermek istiyorum. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım, şurada ilk gördüğüm sanki böyle <clears throat> birini kucağına almış bir erkek var. Sanki böyle öyle bir mutluluk yakalayacaksınız ki yani sizi kucağına alıp böyle çevirecek sevinçli güzel bir haber alacaksınız. Bir çift güzel sevineceği bir olay olacak arkadaşlar. Yani böyle kucakta sizi hoplatıyor adeta. O kadar mutlu olan bir aile içi var diyebilirim. Allah nazarlardan saklasın. Ya da o kadar bir şeye sevineceksiniz ki öyle hissedeceksiniz. Yani kucağına almış birisi var sevgili teraziler. Evet dostlarım, burada da iki kişi karşı karşıya gelmiş ama sanki birisi gerçekten çok masum duruyor. Niye masum duruyor derseniz sanki böyle kanatları var, melek gibi, yani iyi bir insan. Ama karşısındaki insana derdini anlatamıyor. Gerçekten e, ne hissettiğini anlatamıyor, sanki çırpınıp duruyor. O böyle ayağını yere koymuş adeta, karşısındaki yani insana inanmıyor, güvenmiyor gibi e, bir şeyler e, anlatmaya çalışıyorsunuz, izah etmeye çalışıyorsunuz ama e, biraz karşınızdaki insan inatçı diyebilirim. Yani bu sevdiğiniz olur, eşiniz olur, çocuğunuz olur. Çırpınıp duruyorsunuz melek gibi onun için ama o biraz inat ediyor ama onun arkasında da bir kişi duruyor. Sanki böyle e, <clears throat> yani o yola gelse bile sanki arkasındaki birisi ona e, akıl veriyor gibi bir şey var arkadaşlar. Tam böyle tam sırtının şurasında duruyor, görüyor musunuz sevgili dostlarım? Bakın karşısında böyle uğraşıp çırpınıp duruyorsunuz ama o kendi kafasıyla hareket etmiyor. Birilerinin akıl vermesiyle hareket eden birisi. Ama e, böyle bir bölünme olmuş. Yani o insandan, ona o vesveseyi veren insandan belki doğru yolu görüp ayrılır sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da iki tane ayrı küçük küçük yolunuz var. Ee, gideceğiniz, yalnız bakın birisi e, bir yere bir para almaya gideceksiniz. Sanki bir para duruyor üstte gideceğiniz yol. Diğeri de böyle e, yanınızda da bir kişi var. Sanki böyle küçük bir gezi, seyahat yani ya da <clears throat> aile ziyareti gibi olacak bir şey sevgili arkadaşlarım. Bu bir yolculuğunuz var. Küçük ama bir yolculuğunuz var. Evet sevgili dostlarım, burada yani böyle bir e, bir duruşunuz var. Resmen böyle e, sanki böyle kaybettiğiniz, e, kırıldığınız, böyle kırılmışsınız birine, sanki böyle kaybettiğiniz bir güveniniz, e, özgüveniniz. Ama öyle bir duruşunuz var ki şu anda yani her şeyi bir toparlama dönemindesiniz. Her şeyin üstesinden Çok kolayca geleceksiniz. İşlerinizin de, aşk hayatınızda da, yani kendinize böyle yeniden bir güven geliyor bir konuda. Bu yani ya işle ilgili ya aşkla ilgili sevgili dostlarım. Yani tekrardan e, yaşama, e, sanki böyle gücünüzü kaybetmişsiniz. E, yani böyle bir bıkkınlık gelmiş ama tekrar o gücü geri alacaksın. Evet sevgili dostlarım, burada bir kutlama yapacaksınız. Aile içinde bir kutlamanız var. Sevinçli güzel bir olayınız var. E, sanki böyle daha çok e, ailede kardeşler bir araya gelip bir kutlama yapacak. Evet, e, burada da böyle başınızda bir güneş var sevgili dostlarım ama böyle alt tarafı böyle yarım olmuş. Yani bir güneş var ama sanki böyle çok bunalımlı, çok sıkıntılı bir dönemden sonra ortaya bir çizgi atılmış. Yani sanki böyle bir üste geçmişsiniz. Yani sanki böyle karanlık bir geceden aydınlık bir güne geçer gibi. İçinizdeki olan e, sıkıntılar, dertler, belki bilmiyorum yaşadığınız bir sorun, üzüntü, ayrılık. Ama böyle e, dediğim gibi bir sınır var ve bir üste geçiyorsunuz. İşle ilgili belki bir sorunuz vardır. Yani bunların çözüldüğünü görebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, burada da e, böyle yukarı doğru bakıyorsun. Yani kendine sanki böyle bir hedef koymuşsun ama bu hedeflere doğru yürümeye başlamışsın. Yani hedeflerine zaten ulaşmana çok az kalmış. Yani kimseyi bu konuda dinlemiyorsun. Önüne koyduğun bir hedefin var. Kim önüne gelirse gelsin engellere takılmıyorsun. Gerçekten de istediğin şeye ulaşacaksın ve seni gel bu çok memnun edecek. Belki sana destek olmayanlar e, sen bunu başardıktan sonra tebriğe gelecekler. Hiç belli olmaz. Evet sevgili dostlarım, burada da bir kalabalık görüyorum. Sanki böyle <coughs> kendi e, çabanızdan, yani gücünüzün yettiğinden daha çok bir iş kuvveti gibi bir kalabalık görüyorum. Yani orada böyle e, tek duruyorsunuz kenarda, sanki insanlar görüyor. Sanki bir işiniz var ama birçok işe de müdahale ediyor gibisiniz. Yani doğru işini yapmayan insanların başında bir koşuşturmanız var. Sonra da belki diyorsunuz yani ya o da aynı maaş alıyor, ben de ben niye kendimi parçalıyorum böyle, ama e, sendeki bu iş aşkı var ya işte, e, ama doğru olanı bence sen yapıyorsun. E, yani insan e, her yaptığı işi, ben her zaman söylerim, düzgün yapmalı. Ama çok fazla e, emek ve çaba veriyorsun ama bunlar e, takdire şayan şeyler olacak. Yani bak üst tarafında senin bir yıldız duruyor. Bu senin ya terfine ya atamana sebep olacak. Yani senin bu çalışmaların göz ardı olmayacak sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada da e, bir konuda böyle bak bir o tarafa dönmüş yüzün, bir bu tarafa dönmüş yüzün. Bir konuda bir kararsızlığın var. Birisinin hakkında ya da bir olay hakkında e, bir e, kararsızlık yaşıyorsun. Yani acaba e, karşındaki insana mı güvenmiyorsun? Onu mu zayıf karakterli görüyorsun? Ya da o beni savunmuyor, işte beni e, düşünmüyor gibi mi bir şey var bilmiyorum ama e, bir kararsızlığın var. Bir iki tarafa dönüyorsun yani e, Bir kendi içindir bu büyük ihtimal. Bir de karşındaki insanla ilgilidir. Yani e, aradığın bir şeyi onda e, bulamayabilirsin, güveni bulamayabilirsin ya da birlikte bir yola çıkalım dedi. Belki sözünden döndü, caydı. Yani seni e, böyle bir kararsız bırakmış bir insan var sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağınıza bakacağım. Evet sevgili dostlarım. Bakın. Şuradakini görüyor musunuz arkadaşlar? Bu deniz atı arkadaşlar. Ben deniz atını her zaman şöyle söylerim. Çevrende iki yüzlü, kişiliksiz biri olabilir. Dikkat et derim. Çünkü deniz atını gördüğüm zaman hep bana e, bunu hatırlatır arkadaşlar. Yani kişiliği oturmamış, ne yaptığını bilmeyen, bir söylediği bir söylediğini tutmayan etrafında biri olabilir. Bak kalbin falan boşsa da karşına çıkacak bir insan ya da yeni çıkmış bir insan varsa birazcık verdiği sözlere, yaptığı hani işlere e, biraz e, dikkat et derim. Sanki böyle gerçek yüzünü söylemiyor, gerçek adını söylemiyor. E, bilmiyorum, böyle yalan yanlış hesaplar açan biri olabilir. Dikkat et bu konuda, e, dikkatli olman. Hani bu medya üzerinden falan tanışmalar falan varsa kesinlikle dikkat et. Bir böyle kişiliksiz biriyle karşı karşıyasın. Eğer e, böyle bir şey varsa hayatında buna dikkat et diyorum. Eğer yoksa da e, işte kendi işinde gücünde olan biriysen de etrafında böyle birisi var. E, bir dediğini bir dediğini tutmuyor. E, bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz, iki yüzlü olan bir insan var. Bu konuda tedbirli olmanı öneriyorum. Evet sevgili dostlarım, e, burada da bir konuda böyle elini kolunu bağlanmış hissediyorsun. Yani yapmak iste, yani şöyle söyleyeyim, yapabileceğin çok şey var. Ama sanki yapamıyorsun da, yani elini kolunu bir şey, bir kişi, bir hatır, bir söz benim için yapma diyen biri belki elini kolunu bağlamış senin bir konuda. Yani e, artık e, yani gerçekten dayanamadığın bir durum var ortada ama dediğim gibi böyle ellerin bağlı duruyor, elin kolun bağlı duruyor. Verdiğin dediğim gibi bir sözdür, bir, bir şeydir bilmiyorum ama elin kolun bağlı bu konuda sevgili arkadaşlarım. Evet, e, burada e, büyük bir kalp var arkadaşlar. Yeni bir aşkınız mı var? Yeni bir ilişki mi başladı? Yoksa kalbiniz boşsa bakın çok güzel büyük bir kalp duruyor. İçi de dolu arkadaşlar. E, yani eğer hali hazırda e, birini seviyorsanız işte belki aranız açıldı, belki ulaşamıyorsunuz ona. Yani <clears throat> kalp dolu arkadaşlar. Senin hissettiğini karşındaki insan da hissediyor. Eğer bir ayrılık falan varsa bir araya geleceksiniz. Eğer kalbiniz boşsa da İnşallah hayırlısıyla karşınıza birisi çıkar. Hani demin söylediğim gibi bakın burada kalp dolu, burada deniz atı var. Eğer sosyal medyadan falan tanımadığınız bir kişi ise bu konuda uyarıyorum. Çünkü burada yeni bir aşk ilişkisi başlıyor sevgili dostlarım.
Evet arkadaşlar, burada da bir haberin olacak. Güzel bir haber alıyorsun. E, bu haber üstüne e, hemen sen de bir kişiye haber vererek bir yola çıkacaksınız birlikte. Beklediğin haber geliyor. Hemen çabucak bir şeyleri halletmeye çalışacaksınız. Güzel bir haber alıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın adının içinde K, I, E ve Allah Allah R harfi var arkadaşlar. Böyle bir erkek var. Yani bunun biraz sanki böyle e, elinde bir anahtar duruyor sevgili dostlarım. E, yani bir ev falan, böyle bir araba falan e, isteyen birisi var ya da eşinizin adının içinde vardır falan, sevgilinizin, yani böyle bir mal edineceksiniz arkadaşlar. Bir anahtarınız var. Eğer işsizseniz de bir işle güçle ilgili bir sorunuz çözülecek. Yani anahtar kapı açmaktır. İstediğiniz bir şeyi almaktır sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.